I waited a long time for this team up. Can you imagine the fun, chaos? Shut up. Oh my God. Are you ready?
Çok büyük bir maceraya çıkıyoruz. Hazır mısınız? Konuşacağımız her şey ileride çok önemli olacak. Bu arada yeni bir sonsuzluk haftasına başlamış bulunuyorsunuz. Ama bu haftanın adı bambaşka olacak. Biraz sonra tüm detaylardan bahsedeceğim ama önce konumuzu konuşalım. Sonra bu hafta neler olacağını ayrıca konuşuruz. Hazırsanız başlayalım. Bu sene Marvel bize sadece Deadpool ve Wolverine filmini verip seneyi kapatacak olsa da önümüzde Doomsday ve Secret Wars filmlerine uzanan dolu dolu bir yolculuk var. Russo kardeşler tarafından yönetilecek olan bu filmler Marvel'ın on beş yıllık sürecini toparlamaktan çok daha da darmadağın edecek ama şundan eminiz. Thor, Captain America, Black Widow, Hawkeye, Hulk ve Iron Man oyuncuları farklı varyantlar olarak karşımıza çıksa bile bu ekibin tek film için bile olsa yine orijinal Avengers ekibi olarak geri döneceklerini artık anladık. Yine de Avengers Doomsday filminde baş düşmanımız Doktor Doom olacakken Doom'a karşı duracak yeni bir Avengers ekibine de ihtiyacımız var. Ama şu an Marvel filmleri darmadağın durumda ve şimdiye kadar Moon Knight, She-Hulk, Shang-Chi gibi yapımlar izlemiş olsak da bu isimlerin toplanıp güçlü bir Avengers ekibi oluşturmaları çok zor. Buna ek olarak Marvel'ın hazırladığı farklı konseptler de var tabi. Örneğin Young Avengers kesin olarak bir araya geliyor olacak. Çünkü Kamala ve Kate Bishop'ın sahnesini The Marvels'ın ek sahnelerinde gösterdiklerinde bunun için işleri hızlandırdıklarını anladık.
Kate Bishop. Did you think you were the only kid superhero in the world? I'm twenty-three. Oh, I know.
Onlara Ant-Man'in kızı Cassie, Agatha dizisinde izleyeceğimiz Billy, She-Hulk'ta gördüğümüz Hulk'ın çocuğu Skaar ve Falcon dizisinde gördüğümüz Eli Bradley gibi isimler de katılacaklar. Ama Young Avengers'ın da Doktor Doom gibi bir tehditle karşılaşması imkansız. Geçtiğimiz günlerde Vision'ın da kendi dizisi hakkında yeni detayları öğrendik ve bu dizide Ultron'un da kesin olarak geri geleceğini duyduk. Ama bu dizinin en çok da bize Wanda'nın ikizlerinden Tommy'yi tanıtan bir dizi olması bekleniyor. Daha da önemlisi Vision aynı zamanda West Coast Avengers adlı Amerika'nın batı yakasında yaşayan kahramanların içinde bulunduğu bir ekip üyesi olduğu için şu an Ant-Man, She-Hulk, Vision gibi birçok batılı karakterlerin batı yakası Avenger'ları oluşturması gibi bir durum var. Aynı zamanda Daredevil ve Spider-Man gibi Amerika'nın doğu bölgesi olan New York'ta yaşayan kahramanların da doğu yakası Avenger'ları oluşturması, Dane Whitman, Moon Knight gibi karakterlerin Avrupa kıtasında görev alması, Shang-Chi'nin uzak doğuda, Thor'un kuzeyde, Wakanda'nın Afrika'da, Doctor Strange'in ve Eternal'ların da geri kalan her yerde görev alması gibi bir planları var. Yani Marvel sağlam bir Avenger ekibinden çok dünyanın her yerine uzanan bir kahraman ağı kurmaya çalışıyor ama dünyanın her yerindeki süper güçlülere uzanmanın daha kolay bir yolu var. O da Mutantlar. Tüm dünyada milyarlarca mutant nüfusu var ama şu an Marvel Sinematik Evreni'ndeki ana evrende mutantlarla henüz hiç tanışmadık. Aksine mutantlar Deadpool ve Wolverine'in olduğu bambaşka bir evrende yaşıyorlar. Yani mutantlar da bu evrende değilken bizim izlediğimiz Marvel evreni henüz tüm dünyayı saran bir tehditle yüzleşmeye hiç hazır değil ve Doctor Strange dışında şu an elimizdeki bu karakterler çoklu evren konusunda pek bilgili de değil. Avengers filmleri kesinlikle bizim dünyamızdaki kahramanlardan oluşan küçük bir grubun liderliğinde ilerlemeli. Hulk, Daredevil, Moon Knight, Thor, Spider-Man kim varsa yeni bir Avengers ekibi kurmalılar. Bunların kim olabileceğini geçtiğimiz sonsuzluk haftasında konuşmuştuk zaten. Herkes beklentilerini yorumlara yazmıştı ama Doomsday ve Secret Wars filmleri aynı zamanda bir çoklu evren macerası olduğu için bence Marvel'ın şu an ekstra bir kahramanlar topluluğu yapmak için harika bir fırsatı var. Ve buna da Multiversal Avengers diyoruz. Örneğin Fantastic Dörtlü'nün yeni filminin bambaşka bir evrende geçeceğini çoktan öğrenmiş bulunuyoruz. Dedikodulara göre bu filmdeki Fantastic Dörtlü bizim ana Marvel evreninde altmışlı yıllarda bir uzay yolculuğuna çıkmış ama bir kara delikten geçip başka bir paralel evrene düşmüşler ve geri dönememişler. Tıpkı Monica'nın The Marvels filminde başka bir evrene geçip orada kalması gibi. Monica'nın geçtiği evrenin de X-Men'in evreni olduğunu görmüştük zaten. Fantastic Dörtlü'nün evreninde ise ne Avengers ne de X-Men diye bir şey yok ve bu yüzden onlar da o evrenin kahramanları olmuşlar ama o filmde Galactus adındaki dünyaları yiyen bir varlığın kendi dünyalarını yok edeceğini öğrenince mutlaka kendi evrenlerine geri dönmenin bir yolunu aramak zorunda kalacaklar. Ve o evrende yaşayan Victor Von Doom da onların sayesinde çoklu evrenlerin varlığını öğrenmiş olacak. Doktor Doom'un macerası nasıl olacak bilmiyoruz ama tahminen Doom kendi dünyasının yok olmasına izin verdikleri için Fantastic Dörtlü'yü suçlayan haklı bir karakter olacak ve çoklu evrenler arası dolaşıp gücüne güç katan, Kang Konseyini bile yok eden korkunç bir düşman olarak beşinci Avengers filminde karşımıza çıkacak. Yani Doom ortaya çıktığında sadece bizim dünyamız değil, evrenler arası bir savaş başlayacak ve bu yüzden farklı evrenlerden birçok kahramanı bir araya getirmek zorunda kalacağız. What If dizisinin ilk sezon finalinde Watcher'ın farklı evrenlerden kahramanları topladığını hatırlarsınız. Sinema evreninde de buna benzer yeni bir ekip izleyecek olabiliriz.
Gamora, have been chosen. Crown Prince of Asgard, you've been chosen.
Öncelikle Tobey ve Andrew'un bu filmler için Spider-Man rollerine geri döneceklerini net olarak biliyoruz.
They love me.
Deadpool ve Wolverine'in de son filmde X-Men evrenini kurtarmak için ne kadar ileri gidebileceklerini de görmüştük zaten ve onların da ana Marvel evrenine geçecekleri ortada.
Stop it.
Şimdi de Fantastic Dörtlü filminde yeni kahramanlarımızın başka bir evrenden geleceklerini öğrenmiş olduk ve şu an bizim evrenimizdeki Doctor Strange'in de çoklu evrenlere dair fazlasıyla bilgisi olduğunu ve Clea ile bu konu için bir maceraya atıldığını biliyorken tüm bunları birleştirince ortaya otomatik olarak bir çoklu evrenler takımı çıkıyor zaten. Sony evreninden Spider-Man'ler, X-Men evreninden Deadpool ve Wolverine, Fantastic Dörtlü evreninden Bay Fantastic ve Sue Storm ve bizim evrenimizden Doctor Strange'in ve belki de telif hakları hala Universal'da olan Hulk'ın bir araya gelmesi bize yıllar sonra başka filmlerde izlediğimiz tüm bu efsanevi kahramanları nihayet bir araya getiren harika bir film sunabilir. Bu isimlerin kimler olabileceğini ve neden çok güçlü olacaklarını bu hafta başka bir videoda daha detaylı konuşacağız. Onu şimdiden söylüyorum.
Sonuç olarak şu an Secret Wars filmine doğru yol alıyoruz ve olan biten her şey günün sonunda oraya bağlanmak zorunda. Ama benim hayalimdeki Secret Wars filmi sürekli oradan buradan kahramanların çıktığı, sürekli varyantlar gördüğümüz bir film değil. Ben daha çok ayakları yere basan, belli başlı karakterlere odaklanan bir film izlemek istiyorum. Ve her şeyden çok benim beklentim bu filmin nasıl sonuçlanacağıyla ilgili.
Doomsday filminin mutlu sonla biten bir film olacağını düşünmüyorum. Bence Infinity War gibi kimsenin başarılı olamadığı bir noktada filmi bitirecekler ve tüm evrenlerin dağılıp parçalandığı, evrenlerin yok olduğu bir senaryo olacak. Çizgi romanda evrenler yok olduğunda Battle World adlı bir yer kurulmuştu. Ve burası birçok farklı evrenden parçalar içeren ama hiçbir evrene ait olmayan tüm varyantların bir araya geldiği bağımsız bir yerdi. Ve bu yerin tanrısı da Doktor Doom'du. Düzen ona göre kurulmuş, kahramanlar ona göre şekillenmişti. Ama hikayenin sonunda yepyeni bir Marvel evreni kuruldu ve bazı yaşananlar hiç değişmemiş gibi olurken bazı şeyler de zaten hep öyleymiş gibi yeniden var oldu. Mesela Miles Morales aslında başka bir evrenin Spider-Man'iydi ama hikayenin sonunda yeni ana Marvel evreninde Peter Parker'la birlikte aynı evrende kalmıştı ve onun hayatı ana Marvel evrenine taşındı. Şimdi de Marvel buna benzer bir yol izleyerek önce evrenleri dağıtacak, sonra da hepsini tek bir evrende birleştirecek ve böylece özellikle kendi evreni yok olan X-Men'in kendi evreninden bizim evrenimize geçmesini sağlayacak. Böylece tüm bu filmlerin sonunda mutantlar ve mutant tarihi bizim evrenimizde kalıcı olacak. Yani tüm bu tantana da bu yüzden.
Tabii ki tüm diğer kahramanların filmleri devam edecek. Ama mutantlar çoğu hikayenin odağında olan ve her dizide, her filmde adım adım bir araya gelen büyük bir süreç başlatacak. Ve ben de istiyorum ki biz şimdiden bu süreci takip edelim. Çünkü Infinity War zamanı şu hissi hiç unutmuyorum. Yolda karşılaştığım birkaç takipçim bana bizi bu filme çok iyi hazırladın diye teşekkür etmişti. Ben de o günden bu yana bu videoların sadece eğlence amaçlı olmadığını, belki daha çok doğru bilgi vermem gerektiğini daha çok düşünür oldum. O yüzden böyle her küçük habere video çekmek yerine doğrulanmış bilgilerle ilerlemeyi seviyorum. Eskiden de zaten öyle yapıyordum ama şimdi buna daha çok odaklandığımı fark ettim. Ve demek istiyorum ki asıl izlediğiniz için ve bu süreci benimle birlikte takip ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Şimdi de Marvel'ın Secret Wars filmi benzer bir iş olacak ve sonrasında da mutantlara hep birlikte hazırlanalım istiyorum. Bunu da şimdiden yapabiliriz. O yüzden bu haftanın adını Sonsuzluk Haftası yerine Mutant Haftası koydum. Konsept aynı, hiç değişmedi. Bildiğiniz gibi yedi gün boyunca her gün video gelecek. Her videoda da bir ipucu olacak. Sonra siz bu ipuçlarını toplayıp mantıklı bir kelime haline getireceksiniz.
Bakalım bu sefer ipucu ne olacak? Bu, bu kanalda hep yaptığımız ve çok eğlendiğimiz bir oyun. Bu videoda da o yüzden ilk ipucunuzu her zamanki gibi ben kendim veriyorum burada. Diğerlerini artık kendiniz bulursunuz. Tabii eğer isterseniz. Bu arada unutmadan YouTube'daki son sonsuzluk haftası için teşekkür ederim hepinize. Çok güzel bir haftaydı. Beni çok duygulandıran mesajlarınız oldu. Ayrıca Instagram'daki sonsuzluk haftası muhteşem geçti. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim ama daha bitmedi. Şu an Instagram'da tekrar yeni bir sonsuzluk haftasına başlıyoruz. Hatta belki de şu an başladık. O yüzden oraya gelip beni takip ederseniz de güzel şeyler olabilir. Yazı kapatmadan birlikte eğlenmek için güzel bir fırsatımız var. Çok iyi değil mi? Çok iyi. O zaman konumuza dönelim.
Öncelikle çizgi romanlarda iki farklı Secret Wars hikayesi var. İlki bin dokuz yüz seksen dört yılında çıkan bir hikaye ve bu hikayede kahramanların birbirleriyle savaşmaları için Battle World'e getirilmelerini okuyoruz. Yani konu çoklu evrenlerle ilgili değil. Ama iki bin on beşte çıkan Secret Wars hikayesi iki evrenin birbirleriyle çarpışarak yok olmasıyla başlayan ve yok olan evrenlerin Doktor Doom'un liderliğinde başka bir boyutta arafta kalmalarını anlatan bir çoklu evren hikayesiydi. Sinema filmleri ikinci konuyu ele alacak ama hikayede iki çizgi romandan da esinlenecekler. Söylentilere göre Doomsday filmi ile Secret Wars filmi arasında geçen tüm Marvel filmleri ve dizileri tıpkı Deadpool ve Wolverine filmi gibi herkesin atıldığı bu boşlukta geçiyor olacak. Mesela Spider-Man'in dördüncü filmini Doomsday'den sonra izleyeceğiz ve belki Miles'ı ve hatta Spider-Verse'teki karakterleri bile bu filme dahil edebilirler. Ama günün sonunda Secret Wars filminde tüm evrenlerdeki tüm varyantlar aynı yerde olacak ve tüm varyantlar arasında sağ kalan kahramanlar olabilmek için çok büyük bir savaş kopacak. Ve bu evrenler arası hikayede tabii ki eski X-Men oyuncularını ve yeni oyuncuların canlandırdığı aynı X-Men varyantlarını da göreceğiz. Dediğim gibi tüm bu sürecin sonunda öyle ya da böyle tüm evrenler birleşecek ve yeni bir tek evren oluşturacaklar. Merak etmeyin. Yani dönüp dolaşıp Loki dizisindeki Kang'i haklı çıkaracağız ve çoklu evrenler arası bir savaşı durdurup yeni bir kutsal zaman çizgisi oluşturacağız. Çünkü Marvel'ın şu an sinemadaki amacı tıpkı çizgi romandaki gibi yeni bir Marvel evreni kurmak ve yeni oyuncularla yepyeni bir X-Men film serisine başlamak.
Evet, sonuç olarak Marvel'ın önümüzdeki yıllarda çıkacak filmlerini şöyle düşünün. Marvel şu an tüm oyuncaklarını ortaya döküyor. Hangisi eski, hangisi kırık, hangisi yeni? Hepsine aynı bir yerde bakıyoruz. Sonra da tutmak istediklerimizi tutup diğerlerini atıyoruz. Böylece yeni oyuncaklara da yer açıyoruz. Bu yüzden de Secret Wars'tan sonra bazı karakterlere veda edeceğiz ama yeni bir düzen kuracağız. Bu da Marvel'ın ortalığı toplama yöntemi. Çünkü ortalığı toplamak için biraz dağıtmak gerekiyor. Evet, Mutant Haftası'nda harika içeriklerle görüşeceğiz. O yüzden umarım hepsini izlersiniz ve umarım çok eğlenirsiniz. Ama bu sırada Instagram'daki sonsuzluk haftasını da kaçırmamak için hemen şimdi Instagram'a gelebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Ha yok zaten ben Instagram'da aktif olarak takip ediyorum diyorsanız da diğer videolarımdan birini izleyebilirsiniz. Bir sürü güzel içerik var. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bye.